Bu örneğimde ise daha önceden oluşturmuş olduğum parça dosyalarımın bir montaj altında nasıl birleştiğini görelim. Yeni diyerek bir standart montaj dosyası açıyorum. İlk iş olarak bunu bir hemen kaydediyorum. Bunu assembly klasörünün altına yerleştireceğim. Biraz önce ismini montaj yaptığım klasörün ismini de assembly olarak değiştirmiş bulunuyorum. Buradaki knuckle klasörünün altına geliyorum ve ismini bu şekilde kaydediyorum. Daha sonra place komutuyla bunları montajıma çağırabilirim. Bu bir yöntem. Buradan toplu seçim yapıp open diyebilirim. Ya da klasik sürükle bırak mantığıyla bunları buradan seçip montajımın içerisine bırakabilirim. Burada mevcut parçalarımı görebiliyorum şu anda. Bu D M O sıfır altı parçamı grounded parça yaptı. Ben bunu istemiyorum. Mantıken şu yeşil renkli parçamın, yani ana gövde parçamın buradaki sabit parça olması bana daha uygun geliyor. Buradan bu parçanın grounded'ını kaldırdım ve parçalarımı konumlandırıyorum. Bu parçamı seçtim. İlk örneğimde yapmış olduğum gibi bu parçama ground and root component diyorum. Böylece sıfıra sıfıra yerleştirildi bu parça. Şöyle bir montajımı döndürüyorum. Evet, buradaki parçalarımı assemble komutuyla yerleştireceğim. Böylece bu komutun da mantığını görmüş olacağız. Assemble komutu kısıt verme işlemini bizim yerimize kendisi yapacaktır ve bize alternatifler sunacaktır. Öncelikle buradaki pulumu montajını yapacağım. Dış yüzeyinden tuttum. İçi seçiyorum. Burada bana iki alternatif sunuyor. Insert'in iki seçeneği. Buradan Align seçeneğiyle devam ediyorum. Apply dedim. OK diyorum. Devam ediyorum. Devam etmeden önce parçamdan bir tane daha ihtiyacım var. Dolayısıyla parçamı seçiyorum. Sağ tuştan kopyala ve sağ tuştan yapıştır diyorum. Daha sonra assemble komutunu çalıştırdım. Ve montajımın arkasını döndürüyorum. Aynı şekilde yine dış yüzeyine referans aldım. Insert Align seçeneğini uyguluyorum ve OK diyorum.
Döndürdüm parçamı. Daha rahat montaj edebilmek için turuncu parçamı biraz kendime çevirdim. Yine buradan Assemble'ı çalıştırıyorum. Buradaki iç silindir ya da dış silindiri seçmem arasında herhangi bir fark yok. Yani şuradan bahsediyorum. Şu iç silindir ya da şuradaki dış silindirin seçmenin herhangi bir farkı yok. Çünkü ikisi de aynı yere neticede referans alıyor. Getiriyorum. Montajımı yapıyorum. OK dedim. Şöyle bir miktar döndüreyim. Buradaki work axis'i tabi önceden rahat çalışabilmek için buradaki work features komutunun altından hatırlarsınız To Revolve Face or Feature seçeneğiyle buraya ben yerleştirdim. Siz de buna benzer bir uygulama yapabilirsiniz. Return diyerek geri dönüyorum. Buradan tekrar assemble komutunu çalıştırdım. Mor parçamın üzerinde duruyorum. Bana birkaç alternatif sunuyor. Yüzeyinden ziyade ben ortasından geçen ekseni tercih ediyorum. Ve çalışma eksenimi seçiyorum buradan. OK diyorum. Biraz şöyle aşağı doğru çekiyorum. Parçamı Free Rotate ile döndürüyorum. Öncelikle buradaki mil parçamla bu somunun merkezlerini Assemble komutuyla bir birleştireyim. Yine üzerinde duruyorum. Bana alternatifler sunuyor. Eksenini seçtim. Eksenini seçtim. Onayladım. Benzer bir işlemi yine tekrarlayacağım. Assemble'ı seçtim. Üzerinde duruyorum. Eksenini seçtiriyor bana. Aynı şekilde bunu da eksenini seçiyorum. Sonrasında mor parçam halen hareketli. Dolayısıyla Assemble komutunu çalıştırdım. Alt yüzeyini seçiyorum. Sonrasında yeşil parçamın alt yüzeyini seçiyorum ve OK diyorum. Şöyle izometrik bakışa tekrar geçelim. Sonrasında yine bir Degree of Freedom analizi yapıyorum. Degree of Freedom analizle burayı kontrol ediyorum. Bir adet dönme hareketim var. Hem bir bakalım neymiş.
Pull'la ilgili bir dönme hareketi var. Problem değil. Aynı şekilde diğer parçalarımı da kontrol ediyorum. Burada bir de son, somun var. Somunun dönmesini istemiyorum. Dolayısıyla buna da assemble kısıtıyla uygun kısıtı vereceğim. Buradan geliyorum, assemble'ı seçiyorum. Somunun üst yüzeyi ve yine uygun bir düz yüzey seçtim. Çıkan menüden Angle Directed'ı seçiyorum. OK diyorum ve bu şekilde kısıtlarımı tamamlamış oldum. Şu mil parçamın altından çalışma eksenlerini kapatabilirim. Evet. Bunu kaydediyorum. Biraz önce data formatının değiştiğine dair bir bilgi geldi. Bu şayet iki bin on dört öncesi bir Inventor sürümünde bu parça dosyalarınızı oluşturduysanız bunların yeni versiyonuna migrate edileceği ile ilgili bir uyarıyı her zaman alırsınız. Bunları iki bin on dört versiyonuna migrate ettikten sonra alt versiyonlarda açma şansınız bulunmuyor. Ancak step formatını çevirip bu şekilde açabilirsiniz.